Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün sizlere Eminönü semtinden sesleniyorum. Hepinizin bildiği üzere kısa bir süre önce yerel yönetim seçimleri yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi ülke genelinde birinci oldu. Birçok seçmen, vatandaş ve seçmen artık iktidara güvenmiyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci yaptı. Ülke olarak bir erken genel seçim olmalı diyor. Biz de seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken genel seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevap verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Seçimle ilgili konuşmak istemiyorum.
Genel seçim, ihtiyaç var mı yok mu onu soruyorum.
Siyasetin sesini bile sevmem.
Tamam.
Yaşadığım sürece de oy kullanmayı düşünmüyorum. Siyaseti sevmiyorum.
Tamam. Yok mudur?
Yok.
Yok.
Hemen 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 Cumhurbaşkanı.
Bence var.
Var. Neden var?
Ekonomi kötü.
Hükümete
İnsanlar tabii güven tazelemek gerekiyor.
How many days you stay here?
3 days only.
It's good or not?
I will go back to London because I'm studying there.
Yeah.
Yeah, so I'm a student. So I just decided to visit Turkey.
In London? Istanbul is good or bad?
Yeah, quite good.
Var mı yok mu efendim?
Tartışılır. Kime göre, neye göre?
Size göre.
Bilmiyorum, hiç düşünmedim.
Kararsız. Çede ikamet ediyoruz.
İzmir Karabağlar.
İzmir'imize selam olsun. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mıdır yok mudur efendim?
Valla şu an pek bilemem, ekonomi pek iyi gitmiyor.
Ama seçim kararsızsınız.
Var, bence var.
Var. Peki.
Şu an için bir genel seçimin ülke için pek hayırlı bir şey olacağını düşünmüyorum şahsen.
Memleket nere?
Malatya.
Neresinde?
Doğan Yol.
Ben de İzoluluyum, Kaleliyim.
Oo.
Doğan Yol'a bizim komşumuz. Tepe var aramızda.
Aynen.
Hangi ilçede yaşıyorsun Emi?
Efendi Sağda var.
Fatih'te.
Evet.
Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu genel seçime?
Vardır.
Hemen olsun.
Tabii hemen olsun. Her gün zam, her gün zam. Bu kadar zam olur mu? Her gün olur mu?
AVM dolu, para var ki yiyorlar diyor.
Ya, para var ki yiyorlar. Olan yiyor. Olmayan Benim Allah'a çok şükür.
yemiyor.
Benim şeyim yok. Emekliyim, benim şeyim yok. Kiram yok, bir şeyim yok. Ama
başka gelir var mı emekli maaşın dışında?
Benim çay ocağı var.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizim sokak denk geliyor mu YouTube'da, sosyal
Devamlı denk geliyorum, size denk geliyorum o yüzden. Elhamdülillah sizi iyi buluyorum. Çalışma başladı.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Ben Çekmeköy'de oturuyorum da bir ara sizi Bayramtepe'de falan bir konuşmanıza Seçimlerde şahit olmuştum.
Eyvallah.
Mücadele etme zamanı artık ama.
Seçim olsun olmasın efendim?
Seçim olsun.
Olsun.
<laughs> Saygı.
Ülkenin nesi var ki erken seçim ihtiyacı?
Diyorlar ki yerel yönetim seçimlerinde CHP birinci oldu. Dolayısıyla halk hükümete güvenmiyor. Genel seçim olsa hükümeti değiştirir. Dolayısıyla halkın güvenmedi. Bir hükümet iş başına durmasın diyenler var.
Tamam da CHP bugüne kadar ne bir şey yapmış mı? Göster bakalım bir şey.
Bir cumhuriyeti kurdu.
Cumhuriyet kim kurdu?
2. Atatürk 45 tane fabrika kurdu.
Hangi fabrika kurmuş?
Malatya Sümer Bankı, Tekeli, Demirçelik, şeker fabrikalarını.
Peki 45 45 45 tane fabrika kurdu da bu Türk milletin hepsi Almanya'ya, Avrupa'ya niye gitti peki?
Daha sayarım 45 tane. Gitmemiş demek ki.
Ha?
145 tane kuracakmış.
Kardeşim
Kaldı ki Atatürk zamanında da gitmediler. 1960'ta gittiler. Atatürk 35 sene sonra gittiler.
Peki sana söylüyorum, uçak fabrikasını kim kapattı?
Atatürk zamanında gitmediler.
Uçak fabrikasını kim kapattı?
Evet, chp döneminde İsmet Paşa döneminde kapanmış.
Niye kapattı o zaman?
Ben de soruyorum, niye kapattı?
Arabayı Arabanın benzin niye koymadınız arabayı?
Niye Nuri Paşa'ya sahip çıkmadı?
Araba üretmedi Türkiye.
Ben de soruyorum, niye koymadılar?
He? Niye? Kim koymadı? CHP koymadı değil mi?
Evet. Yok, darbe vardı Cemal Gürsel.
Bırak şimdi darbeyi var kardeşim. CHP'nin senin CHP'nin bugüne kadar
Abi 60'ta CHP yoktu, Menderes vardı. Darbe yapılmıştı.
Darbeyi kim yaptı kardeşim? CHP yapmadı mı? Solcular yapmadı mı?
Darbe yaptı.
Solcu zihniyeti. Bugüne kadar bu ülke ne yaptı zarardan başka?
Bilmiyorum, ben sadece soruyorum abi.
Ya terör bunların başından altına çıkmıyor mu?
Nasıl?
Her teröre destek veren bunlar değil mi kardeşim? He?
Öyle mi diyorsun? Yani Cumhuriyeti kurması yetmiyor mu?
Kardeşim Cumhuriyeti kurması, hadi Cumhuriyet kurmaz onlar Atatürk dursaydı onlar kafasını kellesini denize döker be.
Tamam.
He?
Beğenmiyorsun.
Ha bunlar CHP, bunlar CHP'nin bir alakası yok ki kardeşim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu abi?
Yok kardeşim, yok.
Peki Özgür Özel'in Sayın Erdoğan'la görüşmesi doğru mudur yanlış mıdır efendim?
Doğrudur kardeşim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yok.
Özgür Ne borusu bu?
Boru. Bunu bir yere takacağım yani yok.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun. Siz?
Memleket nere?
Amasya.
Selam olsun. Taşova mı?
Yok, Koyuncak ilçesi Damla Çimen Köyü.
Peki. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu Türkiye'nin?
Yok, bence yok abi.
Yok.
Yok.
Özgür erken seçim olsun mu olmasın mı?
Nasıl?
Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Olsun.
Yok, erken seçime bizim zaman kaybedecek bir vaktimiz yok.
Diyorlar ki 2 ay önce yapılan seçimde muhalefet birinci parti oldu. Dolayısıyla halkın hükümete güveni yok. Halkın güvenmediği bir gün neden iş başında olsun, erken seçim olsun diyorlar bazıları.
Kesinlikle öyle bir şey. Onu dış güçler misyonerlerini göndererek burada akademisyenleri topluyorlar. Masonları topluyorlar, mason gruplarını, öğrencileri kandırıyorlar para karşılığında ve halkın arasında bu gibi fitneleri yayıyorlar.
Güzel. Abi ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Var.
Var. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bence var.
Var. Merhaba, nerelisin?
Tunis, memleket Tunis, evet.
Tunis. Türkiye pahalı mı?
Çok pahalı, çok.
O zaman niye geldin pahalıysa?
One week yani.
One week ziyaret.
Ziyaret.
One week yani. Turist.
Turist iş.
İş. Ne zamandan beri arttı? Burada tekstil mi alıyorsun?
Burada, evet.
Çok pahalı.
Çok, çok zor.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler. İyiyim, siz nasılsınız?